Civciv. Yo, civciv değilmiş. Ben civcivlerimi özledim. Tam kumpaslık yer ya. Üstteki buraya düşecek, burayı mı kıracak? Hadi bakalım. Hı, tırmandık. Bir üst katta var ama ilk önce bu katı bir bakalım. Üstünden. Bu ne? Ha. Öyle diyorsun. Tamam. Üste bakalım. Üstte ne var? Buradan sağa gidilmiyor herhalde. Buraya bakalım. Ha, tamam. Bunu üste çektik. Oraya nasıl? Dur. Tamam buldum. Bunu ilk önce ittirdik. Sonra geldik bunu üste çektik. Yukarıya tırmandık, geçtik. Tamamdır babuş. Tamam. Şimdi onu ittirdiğimizde ipten kopmayacak. O zaman bizi de düşürecek. Dur, ittirip kaçmamız lazım. Aynen öyle. Fizik. Fizik bilgisi. Sarı bir şey parlıyor da orada. Ne bu? Mayına benziyor. 1-4. Bir şey mi bulduk? Hiçbir işe yaramayan bir şey bulduk galiba.
Aha, tren. Bu sefer bu duruyor. Tamam. Aha, yine o kontrol cihazlarından. Burada ne var? Bunu açamıyoruz. Ha, basınç plakası varmış lan orada. Tamam. Ha. Tamam. Şimdi olmuş olması lazım. Yok. Bir şeyler yapıyorum ama gitgide yaklaşıyor olması lazım. Ya da uzaklaşıyor mu? Sanırım uzaklaşıyor. Şimdi gidebildiği kadar gitsin bakayım. Gitti. Geldi. Arasındaki mesafe. Bu mesafeyi uzatacağız. Tamam. Mesafe aynı kaldı. Ha, dur dur. Tamam, buldum. Şurayı kapat. Şimdi. Aynen öyle. İttirdik. Döndük. Tamam. Basınç plakasını getirdik. Güzel bulmacalar varmış ha. Hiçbir yere çıkmayan bir merdiven. Çok iyi. En sevdiğim.
Haydi. Oradan oraya çıkamazsın ki. Aşağı düşeceğiz. Ne oldu lan? Öldük. Çok erken atladım da. Yine de yok abi ya. Tutmuyor orayı. Aha şimdi oldu. Aşağıdakini almaya gidelim mi? Şu aşağı. Aha. Toplarda bir şey mi var? 2.14. Tamam. Geri kayar. Kaymadı. Güzel. Kırılır ki bu. Kırıl, kır. Tut, tut, bir yerleri tut. Hadi oğlum. İyisin. Biz niye bu adamların fabrikasına gittik ya? Öldük. Tamam, oradan oraya atladık. Onda sıkıntı yok. Karşıya atlayamayız. Bu boruyu tutacağız. Ha tamam, öyle iniyor. Okey. Lan niye aşağı iniyorsun?
Biri görecek. Hadi çabuk. Aşağıdan. Heh. Dışarıdalar hala. Güzel. Ya nereye geldik biz ya? Duvar. Öbür tarafıma atladı. Atlamamızı mı istiyor? Hiçbir şey de gözükmüyor ki. Oh be. Karanlık oynuyoruz. Buradan yukarı gidemiyoruz. Oraya atlamamız lazım. Yok. Orada da bir şey yok. Biz niye oraya tırmanıyoruz ki? Yık bunu. Ulan. Şalterimiz var. Ölü bir adamımız var. Çalışmayan robotlarımız var. Bu ne? Ha, asansör. O şalter asansörü çalıştırıyor o zaman. Hadi bakalım. Ve robotları. Evet. Zıplayınca asansör daha çabuk gider. Kesin bilgi. Martı mı? Aa, martı. Martı Lemington. Kırılacak, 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 kırılacak. Kırılmadı. Yapma, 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 yapma.
Ne oldu? Öldük mü? Onlar gibi davranacağız. Sarı çizgiyi geçtikten sonra zıplıyorlar. Tamam. Kalp atışı falan geldi. Burada ne yapıyorlar? Ha, arkaya dönüyor. Okey. Kanka başımız çok mu dik ya acaba? Aha. Köpek anlar ki bizi. Anladı. Kaç. Anladı kaç. Anladı kaç. Fabrikada şüpheli oldu anlaşıldı. Bana mı geliyor? Hey Allah seni. Aha. Ya bu düzeni düşmanlarımız mı yaptı bize?
Tamam. Plaka. Bunu itebiliyoruz mu? İtebiliyoruz. Tamam o zaman. Şuraya geri gel. O çok gitti, çok gitti. Aşağı atacağım bizi. Tamam. Bunu it baba. Geldin hemen. <clears throat> Geldin hemen. Çek bizi. Çek bizi hemen götür. Nereye götürüyorsun? Şimdi bırakabileceğin yer burası var. Biz burada inebiliyoruz. Burada inmek bizim bir işimize yaramayacak. Buradan geçemiyoruz. O ne lan? O ne lan? Bir tane daha çıktı. Ha, bizim üstteki plaka. Plakaya bunu koyacağız. Tamam. Okey. Tamam. Tekrar gel. Kullandık ve attık. Ayıp oldu. O ne? Havuz gibi bir şey mi var aşağıda? Aa, betonmuş. Ha. Soldan sağ açıldı.
Çok da gitmeyelim. Tam hizasına düştük az önce. Bunu açıyoruz. Sonra da bırakıyoruz mu kendimizi? Çok güzel. Aha su. Güzel. Sağdan çıkılacak muhtemelen de bir sola bakalım. Easter egg falan vardır belki. Tamam. O ne lan? Öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Şurada kırmızı bir şey var. Ne işimize yarayacak bu bizim? Lan. Bakalım ne işimize yarayacak. Oraya biraz daha bakalım. Başka bir şey var mı? Onu buradan bulduk. Tamam. Kasetler falan var. 3, 4. 4'te ölmüyoruz. Öğrenmiş olduk. He, biz oraya çıkmak için buna ihtiyacımız var mesela. Biz önceden bulmuşuz. Okey. Çok iyi oldu o zaman. Kırmızı buton. Basayım mı? Basmayayım. Basayım mı? Basmayayım. Ya da basayım. Ha, oraya şey yapınca o kapı açıldı. Kırmızı buton. Basayım mı? Ya da basayım ama.
Kapı kapandı. Ne kapısıydı ki o? Ha, üstten çıkacak bir şey lazım. Zincir için. Hadi bakalım. Ne bulabiliriz? Tırmanamıyoruz mu? Tırmanamıyoruz. Kırmızı kapak. Ha, üstündeyken nasıl açacağım? Bir dur. Hah. Çık. Ve yine aynı yere geldik. Ya da basayım ama. Nefes nefese kaldık. O kapak ne işe yaradı? Ben şimdi hiçbir şey anlamadım. Suyun içinde bir şey yok. Orada bir şey yok. Buna tırmanamıyoruz. Solda bir şey olması lazım o zaman.